Herkese merhabalar. Perpa Otomasyon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Cem marka D T doksan elli iki prizden topraklama ölçüm cihazını tanıtacağım. Cihaz sert bir plastik kutuyla geliyor tarafınıza. Bu şekilde korumalı bir kutuyla geliyor. Kutu içerisinde ne var? Cihazın kendisi, bir adet devamlılık ölçüm probu, altı metrelik, bu şekilde uzatabiliyorsunuz. Tekrar da buradan sarabiliyorsunuz kabloyu. Proplana, bu propla da hattı, hattınızda kopuk var mı yok mu onu kontrol edebilirsiniz. Bir adet de cihazın teknik özelliklerinin yer aldığı kullanım kılavuzu geliyor. Kullanım kılavuzu İngilizce. Mesela cihaz sıfır ile iki bin on arası ölçüm yapabiliyor arkadaşlar. Cihazla ölçüm yapmak çok kolay, çok pratik bir cihaz. Cihazdan bahsedeyim. Cihazın ağırlığı yaklaşık üç yüz kırk gram. Cihazda herhangi bir fiziksel tuş bulunmuyor. Açma kapama tuşu gibi. Sadece prize taktığınız zaman cihaz aktif oluyor. Çıkardığınız zaman tekrar kapanıyor. Cihaz neyi gösteriyor sizlere? Elektrik tesisatınızda toprak hattı olup olmadığını, toprak hattı varsa kaç ohm olduğunu veya toprak hattı belirlenen değerin üzerinde mi değil mi onu buradan görebilirsiniz. Beraber bir tane ölçüm yapalım. Şimdi toprak hattı bulunan bir priz, prizi ölçelim. Sadece prize takmanız yeterli cihazı. Gördüğünüz gibi direkt ekran mavi oldu. Şu anda yani hatta elektrik tesisatında ve prizde toprak hattı olduğunu anlıyorsunuz mavi olduğu zaman. Burada sıfır sıfır bir ohm ya da sıfır sıfır iki ohm oluyor. Bu yüz ohm'a kadar bu şekilde ekran mavi olacak. Yani hattınızda toprak var ve toprak hattını, hattınızı herhangi bir sorun olmadığını gösterecek. yüz ohm üzeri olduğu zaman ekran kırmızı olacak. Ya da hattınızda hiç toprak yoksa yine kırmızı olacak. Hattınızda hiç toprak yoksa zaten ekranda herhangi bir ohmaj değeri görmeyeceksiniz. Sadece O L yazısı yazacak. Yani toprak hattının olmadığını gö- gösteriyor. Şu anda mesela ekranda başka ne var? E, hattınızdaki yani prizinizdeki gerilim değerini görebilirsiniz. Şu anda iki yüz otuz volt. Bir de faz, fazın sırasını görebilirsiniz. Fazın yönünü görebilirsiniz. Şu anda solda faz. Yani sağda ise burada sağda görecektiniz. Cihazın kullanımı çok basit. Dediğim gibi sadece hattını prize takmanız yeterli. Ve prinizdeki hattın değerini görebilirsiniz. Ama tam böyle detaylı bir değer görmek istiyorsanız tabi toprak, toprak mehri kullanmanız gerekiyor. Yani bunu hattınızı toprak mehriyle ölçmeniz gerekiyor ki o profesyonel bir cihazdır. Bu hem pratik bir cihaz hem de toprağın varlığını hızlı bir şekilde kontrol etmeniz için, yani evinizdeki veya iş yerinizdeki elektrik tesisatınızda bulunan toprak hattınızı bir şekilde kontrol etmeniz için güzel bir cihaz. Yani toprak hattı var veya yok. Çünkü toprak hattı çok önemli. Bu propla da buradan prop girişi var. Şurada prop girişi var. Buradan prop giriş, bu probu buraya takıyorsunuz arkadaşlar.
Probun koruması var çünkü bu e, voltaj verdiği için proba bunun bir koruması var. Şuraya bastığınız zaman koruma aşağı şey inip çıkabiliyor. Mesela buradan toprak hattına temas ettirelim. Yani toprak hattında herhangi bir kopuk yok anlamına geliyor bu ses. Yani bu sesi duyduğunuz zaman herhangi toprak hattında bir kopuk olmadığını anlayabilirsiniz. Yani mesela burada ölçüm yapıyorsunuz. beş metre ileride bulan prize de bununla kontrol edebilirsiniz. Yani hatta devamlılık var mı yok mu diye. Yani cihazın kullanımı çok basit dediğim gibi. Pratik bir cihaz. Ama tam detaylı bir ölçüm isterseniz bunu toprak meyliyle yapmanız gerekiyor. Cihazla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.